Bu sorumuzda bu parçadan hareketle yazılım mühendisleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir dedi. Yazılım mühendisleri kullanıcıların ihtiyaçları doğrultusunda oluşturacak yazılımın gereksinimlerinin tasarımını, yapısını inceler ya da programlama dillerini kullanarak yazılım meydana getirirler. Yaygın olarak son kullanıcı odaklı olarak çalışmalar gerçekleştiren yazılım mühendisleri son kullanıcıları hesaba katarak yeni yazılımlar ve yeni tasarımlar oluşturur ya da var olan bir yazılımı son kullanıcı ihtiyaçlarını çözümlemek üzere iyileştirir. Bugün bilgisayarlarımızın, akıllı cihazlarımızın, televizyonlarımızın, hatta otomobillerimizin kullanmış olduğu programlar yazılım mühendislerinin çalışmaları sonucu ortaya çıkmaktadır dedi. Evet, şimdi A seçeneğinde bilgisayar mühendisleriyle işbirliği yaparak demiş. Yukarıda bilgisayar mühendisi ismi hiç geçmediği için A gitti. B'de var olan teknoloji ürünlerine araç ve gerece sanatsal boyut kazandırdıkları demiş. Sanatsal boyuttan hiç bahsetmediği için B'de gitti. C'de teknolojiyi son kullanıcının gereksinimlerini göz önünde bulundurarak pratik hale getirdikleri. Zaten parçanın içerisinde sürekli ne yaptı? Buna değindi. Baktığımız zaman bize ne diyor? Yaygın olarak son kullanıcı odaklı çalışmalar yapıyorlar diyor, değil mi? Ve baktığımız zaman son kullanıcı ihtiyaçlarını çözümlemek üzere iyileştiriyorlar. Yani bunu pratik hale getiriyorlar diyebiliriz cevabımız. O yüzden C seçeneği oldu. D'de malzemeyi en verimli biçimde kullanarak ürünlerin maliyetlerini düşürdükleri demiş. Böyle bir maliyet düşürmesinden bahsetmediği için bu da gitti. E'de ise son kullanıcılarla görüşerek demiş. Böyle bir görüşmeden hiç bahsetmediği için bu da gitti. Cevabımız C seçeneği oldu. İkinci sorumuzda yukarıdaki numaralanmış alanlardan hangileri bu parçada mesleğini tanıtan kişinin saydığı noktalarla ilişkilendirilemez dedi. Ses dalgalarının çeşitli amaçlar için belli kurallar içinde bazı tekniklerle incelenmesi benim mesleki alanım. Evet, bize ses dalgaları ile ilgili bir mesleği olduğunu ne yaptı? Verdi. Bir anlamda fiziği makro evrendeki ses dalga denebilir. Tıpta da konuşma ve işitme ile ilgili benim alanıma sıkça girilir dedi. Evet, tıpta da konuşma ve işitme varmış mesleki alanında. Çevre alanında da seslerin işitilebilirliği veya aslını belirleyen durumlarda oda, auditorium, tiyatro binası gibi mekanların ses özellikleriyle ilgilenirim. Ben ve meslektaşlarım şimdileri daha çok müzikle ilgili çalışmalar içerisindeyiz. Siz de son zamanlarda müzik eserinin adının başında akustik sözcüğünü sıkça görmüş olmalısınız dedi. Evet, burada altını çizdiğim bölümler özellikle ne yapıyor? Burada kişinin mesleki alanlarına giriyor. Bir numarada bir orkestranın konser vereceği alanın yankı özelliklerinin belirlenmesi. Evet, ne yapıyordu? Çevre alanında da seslerin işitilebilirliği veya aslını belirleyen durumlar derken ne yaptı? Konser verecek alan. Bu bir tiyatro binası olur veya bir mekan yani, değil mi? O yüzden ne yaptık? Bir numarayı aldık. İkide ise yeni bir beyaz eşyanın çıkardığı gürültü düzeyinin belirlenen sınırlar içinde olup olmadığını tespiti. Evet, bir oda içerisinde mesela ne oldu? Beyaz eşyanın çıkardığı gürültü düzeyini tespit edebiliyor. O yüzden bunu da aldık. Üçte ise tıpta hücre içi organellerin aktiviteleri sırasında çıkardığı seslerin analizi demiş. Ama yukarıda bize Tıpta konuşma ve işitme ile ilgili benim alanım dedi değil mi? Yani hücre içi organellerin baktığımızda konuşma ve işitme ile ilgisi var mı? Yok. O yüzden ne yaptık? Bunu eledik. Dörtte ise kulak tasarımında ses kalitesine uygun özellikle plastik çeper belirlenmesi derken kulak tasarımı ne ile ilgili? Tabii ki işitme ile ilgili. O zaman ne oldu? Bu da alanına girdi. Bize hangisi ilişkilendirilemez dediği için yalnız 3, yani cevabımız C seçeneği oldu. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir dedi. Bir numarada kentsel tasarımcıların yanı sıra mimarların, iç mimarların, peyzaj mimarlarının, çevre tasarımcılarının eserleri de kentlerin kimliğini meydana getiriyor dedi. Şimdi buradaki D bağlacı kendinden önce bir cümle olduğuna işaret eden örtük anlamlı bir bağlaç. Baktığımız zaman şurada kentsel tasarımcıların yanı sıra dediğine göre ne oldu? Bize demek ki öncesinde kentsel tasarımcılarla ilgili bir açıklama vermek zorunda. Yani bir numara ne olamaz? Bir giriş cümlesi olamaz. Yeri burası değil. Bunu hemen aldık. Şöyle seçeneklere baktığımda test tekniği diyoruz değil mi biz buna? Bir numaranın olduğu kaç tane şık var? Sadece bir tane var. O yüzden ne oldu? Diğerleri gitti. Hemen 3 numaraya bakıyoruz. Kentleşme sürecinin sıkıntıları, şehirlerdeki yaşamsal sorunlar kentsel tasarımın hayatımız için önemini ortaya koyuyor dedi. Evet, kentsel tasarımın hayatımız için önemi. Hemen 3 numarayı ne yaptık o zaman? Yuvarlak için aldık. 2'ye bakalım. İnsanlığın bugünü ve yarını için daha yaşanabilir ve kolaylaştırıcı kentsel tasarlamak, kentsel tasarımcıların başlıca alanları arasında yer alıyor derken bize hemen şurada 1 numaradaki kentsel tasarımcıları da verdi mi? Verdi. O zaman ne olacak? Tabii ki 1 numara 2'nin altına, 3 de ne yapacak? 1 numaranın yerine gelecek. Çünkü 3 numara çok güzel bir giriş cümlesi oldu. Cevabımız da 1, 3 yani A seçeneği oldu. Dördüncü sorumuzda bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur dedi. Malzeme bilimi doğal olan malzemelerin verimli şekilde işlenmesi, farklı formlara ve şekillere dönüştürülmesi, doğal olmayan malzemelerin ihtiyaçlar doğrultusunda üretilmesiyle ilgileniyor. Evet, burada bilgi verdiği için açıklamayı gördük zaten. Malzemelerin ihtiyaç duyulan üretim alanı için gerekli olan mukavemeti, ısı direncini, ağırlığı, iletkenliği sağlaması alanın çalışma konuları arasında yer alıyor dedi. Evet, burada baktığımız zaman bize terim verdi mi? Verdi ney? Mukavemet, ısı direnci, iletkenlik değil mi? Devam edelim. Malzemeler yoluyla insan hayatının kolaylaştırılması hedefleniyor. Malzemelerin yeniden kullanımı ile üretirken verimlilik ve alternatif üretim malzemeleri ile tükenen kısıtlı kaynakların verimli şekilde kullanılması amaçlanıyor. Evet, baktığımız zaman sürekli ne yaptı bize? Böyle nesnel ifadelerle bilgiler verdi değil mi? O yüzden A da gitti. Devam edelim. Nanoteknoloji ve lazer işlemede ilerlemeler çok olduğundan malzeme bilimi ile lojistik ön plana çıkmıştır dedi. İşte burada malzeme bilimi ile lojistiğin ön plana çıkmasının sebebi ne? Tabii ki nanoteknoloji ve lazer işlemede ilerlemelerin çok olması değil mi? Yani bize gerekçeli yargıyı sebep sonuç cümlesini de verdi. O yüzden D'de gitti.
Alanda çalışacak kişilerin geliştirmeleri ve yeniliklere açık olması gerekiyor derken mecazlı ifadeler olmadığı için cevabımız E seçeneği oldu. Beşinci sorumuzda bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Birbirlerinden haberli midir bilinmez. İstanbul'da vefa bozası fırtınası eserken Trakya'da o Rumeli damardan gelen bir boza kültürü yeşermektedir. Günümüzde Tekirdağ'ın Ergene ilçesine bağlı bir belde olan Velimeşe, Trakya'da boza üzerine parmakla gösterilen bir yerleşim olarak dikkati çekmektedir. Buna rağmen komşu yerleşimlerde isim yapmış bozacıların Kırklareli Lüleburgaz'daki Balaban bozacısı, Edirne'de Arslan bozacısı ve daha pek çoğunun ortak noktası kuşaklardır aktarılan bu geleneğin sahiplerinin Rumeli göçmenler olduğudur. Velimeşe'nin sakinlerinin önemli bir bölümü 93 Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Harbi sonrası şimdi Bulgaristan sınırlarında olan Veliko Tırnova'nın Balvan köyünden göçenlerdir. İstanbul'da Balkanlardan hemşerileri vefa bozası namını perçinlerken Velimeşe gibi Trakya'nın içlerinde küçük bir köy yerleşiminde üretilen bozanın nasıl bu denli kendini tanıtabildiğinin hikayesi çok hoştur dedi. Şimdi hemen baktığımızda A seçeneğinde bozasıyla ünlü Velimeşe Tekirdağ'ın hangi yerleşim birimine bağlı bir beldedir dedi. Baktığımızda Tekirdağ'ın Ergene ilçesine bağlı bir belde olan Velimeşe derken cevap burada verdi. A gitti. B'de İstanbul'daki Vefa bozacısı Trakya'daki bozacıların kökeni neresidir diyor. Baktığımız zaman bunların hepsi Rumelili göçmenlermiş. O yüzden bu da gitti. C'de Velimeşe beldesinde oturan halkın büyük çoğunluğu buraya nereden gelmiştir dedi. Tabii ki bunların hepsi Veliko Tırnava'nın Balvan köyünden göçenlerden oluşuyormuş. Bulgaristan, Veliko Tırnava, Balvan köyü değil mi? O yüzden bu da gitti. D'de Trakya'daki bozacılık geleneğini sürdüren arasında nasıl bir bağ vardı dedi. Hepsi Rumelili göçmenlerden oluşuyor değil mi? O yüzden bu da gitti. E'de ise Velimeşe bozasının küçük bir yerleşimden adını çevreye duyurabilme öyküsü nasıldır diyor. Şimdi hikayesi çok hoştur dedi bize ama bunun nasıl bir hikaye olduğunu anlatmadı değil mi? Sadece böyle bıraktı. Dolayısıyla bu sorunun tam cevabı yukarıda olmadığı için cevabımız E seçeneği oldu. Altıncı sorumuzda bu parçanın yazarı ile ilgili olarak 1, 2, 3 yaklaşımlardan hangilerine sahip olduğu söylenebilir dedi. Evet, parçamızı bir önceki soruda okumuştuk. Hemen maddelerimize geçiyoruz. Kültürel gelişmeleri bitkilere özgü gelişim aşamalarından biriyle adlandırma demiş. Şurada ne yaptık? Boza kültürü yeşermektedir derken bunu gördük değil mi? O yüzden bir numarayı aldık. 2'de ise sağlamlıkla ilgili teknik bir yöntemi cümle içinde kalıcı ün salma anlamına gelecek şekilde alma demiş. Sağlamlıkla ilgili teknik bir yöntem. Nerede geçiyor bu? Hemen şurada perçinlemek ifadesi değil mi? Bunu da aldık. 3 numarada ise atmosfer olaylarını toplumsal yaygınlıkla ilgili bir durum için kullanma demiş. Evet, şurada vefa bozası fırtınası eserken dediğinde ne yaptı bize bu? Atmosfer olayında toplumsal yaygınlıkla ilgili bir durum için kullandı.
O yüzden ne yaptık? Cevabımıza 1, 2, 3 yani E seçeneği dedik. 7. sorumuzda bu parçaya göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur dedi. Evet, bakalım hemen. Meslek seçiminde hazırlık evresi 18-23 yaş arasını kapsar. Bu dönemde birey okul hayatı ve yaptığı etkinliklerle mesleğe hazırlanmaya başlar. Meslekle ilgili beceriler geliştirmeye, bilgi birikimi oluşturmaya ve o alanda mesleki tutumlar geliştirerek mesleği icra etmeye hazır duruma gelir. Bu dönemde yine mesleğiyle ilgili iş arama sürecine girer ve mesleki kariyer planını oluşturur. İşe yerleşme evresi meslek seçiminin son evresidir. Bu evrede artık birey iş dünyasında kendine bir yer bulur ve mesleğini icra etmeye başlar. Mesleği icra etmek mesleki gelişim sürecini sonlandırmaz. Meslekte ilerleme ve iş dünyasında statüsel olarak kendine yer edinme bu evrenin en temel özelliklerindendir dedi. Evet. Şöyle baktığımızda bir numarada ne diyor bize? Mesleki kariyer yaşam boyu devam eden bir aşamadır diyor. Ama yukarıya baktığımızda bize mesleki kariyer planını oluşturur dedi. Ve kariyerle ilgili devamında bize yaşam boyu devam ettiğine dair hiçbir şey söylemedi değil mi? Dolayısıyla ne yaptık? Hemen buradan bir numarayı eledik. 2'de ise bireyin okul yaşamının hazırlık evresiyle ilgisi vardır diyor. Doğru. Ne yaptı bize? Hemen şurada daha girişte meslek seçiminde hazırlık evresi 18-23 yaş arasını kapsar. Bu dönemde, bak bu dönemde birey okul hayatı ve yaptığı etkinliklerle mesleğe hazırlanmaya başlar derken 2 numarayı ne yaptı? Verdi. 3'te ise mesleğini yapması bireyin mesleki gelişimini bitirmez demiş. Evet. Bunu da nerede gördük? Bu evrede artık birey iş dünyasında kendisine bir yer bulur ve mesleğini icra etmeye başlar. Mesleği icra etmek mesleki gelişim sürecini sonlandırmaz dedi değil mi? O yüzden ne yaptık? Hemen 3 numarayı da aldık. Cevabımız 2-3 yani D seçeneği oldu. Bu sorumuza bu parçadan hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz dedi. Evet, parçamız zaten bir önceki sorumuzda okumuştuk. O yüzden seçeneklerden parçaya gidip gidip geleceğiz. A'da mesleğe hazırlıkta bir takım etkinliklerin ve okul yaşamının etkisi olduğu söylenebilir demiş. Evet, şurada ne yaptı bize? Bu dönemde birey, yani hangi dönem? Hazırlık evresi, okul hayatı ve yaptığı etkinliklerle mesleğe hazırlanmaya başlardı. O yüzden ne yaptık? A'yı eledik. B'de kariyer planlaması mesleki seçim ilkeleri arasında ilk sırada yer alır demiş. Baktığımız zaman önce hazırlık evresi var. Sonra meslekle ilgili beceriler geliştiriyor. Sonra bilgi birikimi oluşturuyor. Mesleki tutum geliştiriyor. Mesleği icra etmeye hazır duruma geldikten sonra mesleki kariyer planını oluşturuyor değil mi? Yani ilk sırada değilmiş. O yüzden cevabımız B seçeneği oldu. C'de ise bireyin iş dünyasında bir konum elde etmesi meslek seçiminden sonra gelir demiş. Evet. Şurada baktığımız zaman ne dedi bize? Meslekte ilerleme ve iş dünyasında statüsel olarak kendine yer edinme bu evrenin en temel özelliklerindendir derken ne yaptı? Mesleğini seçti, icra etmeye başladı. Ondan sonra geldi burası değil mi? O yüzden C gitti. D'de ise meslekte ilerleme işe yerleşme aşamasının asli unsurlarından biridir demiş. Evet, ne dedi bize hemen şurada?
Bu evrede artık birey iş dünyasında kendine bir yer bulur. Yani işe yerleşir ve mesleğini icra etmeye başlar. Demek ki burada ne yapıyor? Meslekte ilerleme de şurada verdi bize. Meslekte ilerleme ile beraber ne yapıyor aslında? İşe yerleşme aşamasının asli unsurlarından biri olduğunda ne yapıyoruz? Buradan görüyoruz değil mi? Çünkü şurada mesleği icra etmek mesleki gelişim sürecini sonlandırmaz diyor. O yüzden ne yaptık? D'yi de eledik. E'de meslek icrası bireyin iş dünyasında kendine yer bulması anlamına gelir dedi. Evet, mesleği icra etmek mesleki gelişim sürecini sonlandırmaz. Meslekte ilerleme ve iş dünyasında statüsel olarak kendine yer edinme bu evrenin en temel özelliklerindendir. Hangi evrenin? Tabii ki mesleği icra etmenin değil mi? O yüzden ne oldu? E de gitti. Cevabımız B seçeneği oldu.
Paragrafı sevdiren hoca.